Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir evdeydim biliyorsunuz. Kemoterapiler biraz zor geçiyor. Saçları kaybettik. O yüzden şapkayla kamufle ediyoruz. Çok zor günler geçti. İkinci kemoterapi bitti. Ayın 15'inde üçüncü kemoterapim var. Kemoterapiyi aldıktan sonra ilk günler çok zor geçiyor. Sonrasında ilk 10 gün ağrıları bazı günler dayanılmaz oluyor. Ama sonrasında toparlıyorum. Her şey yolunda gidiyor. İyileşmeye devam ediyorum. Yürümeye başladım. Bugün doğayla iç içe olmak istedim. Keyfim yerinde. Sizleri selamlıyorum. Çok öpüyorum. Attığınız mesajlar inanılmaz. Harika. Çok teşekkür ederim. Dualarınızı hissediyorum. Güçlü olmaya devam.
I feel good. I knew that I would now. I feel good. I knew that I would, yeah.
Şaka mısın? Tabii ki devam edeceğim. Çok özledim. Şu hastalığı bir atlatayım. Ondan sonra güzel bir teklif gelirse setlerdeyiz inşallah. Ailem, dostlarım, sizlerin sevgisi sayesinde, duaları sayesinde kendimi çok çok iyi hissediyorum. Bu dönemde sizlerle böyle etkileşim halinde olmak da beni ekstradan motive ediyor. Şu anda ikinci kemoterapi bitti. 6 kür alacağım toplamda. Ağustos'un sonlarına doğru bitmiş olacak Allah'ın izniyle. İnşallah da setlere geri döneceğim. Dostum hiç ümitsizliğe kapılmadım. Hastalığı araştırmadım bile. Daha önümde başaracak çok hedeflerim, hayallerim var. O yüzden umurumda bile değil. Şu anda sadece kendime dikkat ediyorum. Bu hastalıkla ilgili çok soru geliyor. Bu hastalığın iki çeşidi var. Hodgkin ve non-Hodgkin. Non-Hodgkin biraz daha uzun vadeli ve zor geçen hastalık. Bendeki o. Benim kemik iliğimde herhangi bir şey çıkmadı. Sıçramamış çok şükür. Erken teşhis olduğu için. Bu hastalığa yakalanan arkadaşlar morallerini hiç bozmasınlar. Her şey olacağına varır. Her şey Allah'tan. Sabırla mücadelelerine devam etsinler. Moraller hiç bozulmasın. Yüzler gülsün. Ben öyle yapacağım. Benim bir de avantajım var. Sizler varsınız. Dostlarım var. Ailem yanımda. O yüzden de toparlayacağız ya. Toparlayacağız.
Şu an evli değilim ama ileride evlendiğimde eşimle birlikte karar vermek isterim.